Yavrunun biri kaçtıydı arkadaşlar kapıdan. Geldi. Akşama kadar arka bahçeye gelmedi. Akşam gelmiş. Sesine geldi. Evde durmak istemiyorlar. Arka bahçede durmak istiyorlar. Hem bu yavrulara hem benim yavrularıma yani zulüm ediyorlar ya. Yılbaşı gibi belli olacak arkadaşlar buranın kesin yıkılma şeyi. Yani eridim resmen üzüntüden. Bu hayvanların da böyle almaz kimse. Delireceğim. Şunun ağzı çok fena yara. Bir de büyüğünü. Burada bizimkilere mama koyun. İçeri yavrulara mama koyun. Bunları da buraya koyun. Şuraya ağza kulak dolu suları da var ama geliyorlar buradan yiyorlar. İster istemez şu işte gel yoktu. Geldi ama.